Cumhurbaşkanım, benim babam küçük bir suç yüzünden hapiste yatıyor. Koronavirüs nedeniyle ona izne bile çıkar, çıkarmadılar. Benim annem küçükken beni bıraktı gitti. Arkadaşlarımın babaları geliyor, onları oluyor. Ben onlara bakabiliyorum, seyredebiliyorum. Başka bir şey yapamıyorum çünkü benim babam hapiste. Sizin de torunlarınız vardır, evlatlarınız vardır. Onların gözünden bir damla yaş gelsin ister misiniz? İstemezsiniz. Ben de bir sizin evladınızım. Ben de torununuzum sizin. Ne olursunuz babamı çıkartın. Ben babam babam olmadan yemek yemiyorum. Çok zayıfladım. Siz evlat özlemine dayanabilir misiniz? Dayanamazsınız. Ben babamı özlüyorum, o da beni özlüyordur. Ne olur çıkartın babamı. İzine bile gelemedi babam benim. Benim halam eniştemden başka kimsem yok. Bak ben de sizin bir torununuzum. Siz de burada torununuz olarak konuşuyorum. Ne olur sesimizi duyurmaya çalışıyorum. Ne olur sesimi duyun. Ne olur.